Su indirimi uygulanmadığı halde hemen et desteklerini kestiler. Burada amaç şuydu aslında. ak Parti ve M H P grubunu zorda bırakarak bakın onlar indirim yaptırdı. Bu yüzden aski zora düştü. Biz de et desteği veremeyeceğiz. Ya et desteği ne alaka, aski ne alaka? Kaldı ki indirim yapılmadı. Sosyal yardım üzerinden siyaset olur mu? Bize kızdıysa tamam. Bizi zora düşürsün düşürecekse.
Olamaz.
Vatandaş cezalandırılır mı? Büyükşehir Belediyesi oyuncak oynuyor. Ekim'de vermeyeceğim diyor, Kasım'da tamam diyor. yirmi bir Kasım'da bir mesaj daha atıyor. Yok biz vazgeçtik, tekrar vermiyoruz. Sosyal yardım üzerinden böyle çirkin bir siyaset olur mu? Olmaz. İnsanlar zaten müşkül durumda. Varsayalım ki aski bizim indirimimizi uyguladı. Mahkeme bizim lehimize karar verdi ve aski suyu indirimli olarak vatandaşlara sunmaya başladı. Varsayalım ki zarar ediyor ki edeceğini de düşünmüyoruz. Büyükşehir'in bir sürü hizmeti var. İlk vazgeçeceği sosyal yardım alan aileler mi olmalıydı? Demek ki Ankara Büyükşehir Belediyesi eskaza bir zora düşse ilk vazgeçeceği sosyal yardım alan vatandaşlarımızmış. Bunu da sayesinde tecrübe etmiş olduk. Kaldı ki indirim yapmadı, zora düşmedi, bütçesi de hiçbir şekilde sarsılmadığı halde.